üç, iki, bir, kayıt. Tam gazdan herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün çok güzel bir arabadayız. Bugünkü arabamız Türkiye'de tek olan sondan bir önceki kasa Lexus R X dört yüz elli H.
Hi- Hibrit.
H ne? Aynen, H ne? Hibrit.
iki bin on dört model aracımız. Muhteşem üçlünüz yine sizle arkadaşlar, sizlerle. Evet arkadaşlar, önce aracın e, dış tasarımından bahsedelim. Bahsedelim. Nafi Bey, Yağız Bey.
Gel şimdi aracın üst tarafından yine başlayalım. Aracın üst tarafında yumuşak plastik malzeme kullanılmış. Ee, aynı şekilde bu, e, radyo kısmının alt tarafında, vitesin yan tarafları aynı şekilde öyle yumuşak malzeme. Ama, e, çok aşağılara indiğinizde sert plastik malzeme bizi karşılıyor. Ama torpidonun üzeri de yumuşak malzeme, deri hissi veren yine çok güzel, e, ten rengi diyeyim artık ona. Ve şey dikkatimi çekiyor benim burada. Kol koydum.
Araçta ahşap var.
Heh, yani ahşap mı emin olamıyorum.
Ahşap, orijinal ahşap üzeri.
Heh, yani gerçekten çok <coughs> kaliteli bir his veriyor. Aynı şekilde burada bardaklığın üzeri de öyle. Onun devamında uzanan nokta da öyle. Onlar zaten görüntüde araya girer. Ve kol koyduğum yerde deri kaplama, deri görünüm değil, deri kaplama. Aynı şekilde e, camı açıp kapattığım, kapıyı kilitleyip açtığım noktada ise yine bir ahşap bizi karşılıyor. Bu çok hoş.
Yani malzeme kalitesi ve aracın sunduğu özellikler gayet etkili.
Evet. Yani burada bilmiyorum Yağız'ın ne gibi bir düşüncesi var. Ben böyle düşünüyorum.
Yani araç yılına göre evet gerçekten güzel bir araç.
Evet.
Konforu
Kullanılan malzemesi de kaliteli malzemeler. Yani direksiyonda ahşap olması falan evet, gayet
gayet hoş.
Yani, evet, burada mesela yine bu bence bu malzeme kalitesi unsuru olabilir koltuklar.
hoş. Evet, koltuklar çok rahat.
Şu an mesela evet, ısıtmayı açtık.
Evet.
Ben e, şu an hastayım. Sırtım ağrıyor.
<laughs>
Bu, bu halde çekimlerdeyiz. E, ısıtmayı açtık. Şu an faydasını hissediyorum.
Sizler için çekim yapıyoruz. Çok yoruluyoruz.
Evet.
<laughs> Konforla ilgili başka nelerden bahsedebiliriz?
Ya şöyle bahsedebilirim. Ben ya gerçekten araçta ses yok ya.
Ben de çok rahatım bu arada.
Ses yok araçta.
Evet, biraz insanın psikolojisini bozan bir şey.
Evet.
Ses yok.
Hı, motor sesi çıkmıyor.
Sessizliği.
Evet.
Evet.
Yani ilk başta mesela bu araba ilk bindiğimizde baktım araba kayıyor zannettim. Meğersem motor çalışmış.
<laughs>
Boşta falan araba kayıyor zannettim.
Ama hybrid araçların genel bir özelliği olarak zaten motor sesi olmuyor yani fazla. Bu araçta da hiç yok gerçekten.
Ya sen ne düşünüyorsun konfor olarak?
Ya konfor olarak e, biz bir önce çektiğimiz Range Rover'la da uzun yola gittik. Bu araçla da uzun yola gittik.
Hı hı.
E, uzun yol konusunda bu aracın konforu daha fazla.
Evet.
Süspansiyonlar peki?
Süspansiyon olarak e, yani bir tabii ki de Range Rover'ın direkt süspansiyon sistemi yok. Daha sert bir süspansiyon var bunda. E, ama yani zor, insanı böyle rahatsız edecek boyutta bir sertlikte değiller.
Yok, kesinlikle değil ya.
Yine çok rahat kasislerden geçtiğinizde hissi az.
Hı hı.
Ama tabii dediğim gibi
Yani tık tık ediyor. Evet, bir, bir şey yapıyor, bir, hafif bir ediyor.
yapması normal. Esnemesi var aracın.
Peki direksiyonun e, malzemesinden bahsettik ama direksiyon mesela bir Mercedes tadında yumuşak mı yoksa bir böyle daha sert bir kıvamda mı? Yani
Valla direksiyonu e, sporta aldığınız zaman, yani benzinli versiyonu çevirdiğiniz zaman sertleşiyor.
Hı hı.
sertleşiyor. Normal şartlarda yumuşak.
Ama hibrit versiyonundayken direksiyonu yumuşak.
Ve direksiyonun malzeme kalitesinden de bahsetsene Zeyaz şu an. Sen sürüyorsun, sen bahset.
Ya şimdi direksiyon deri ve ahşaptan oluşuyor.
Çok hoş görünüyor.
Ee, evet, görüntü olarak çok hoş.
Dış görüntüsü de
Ha, kullanım olarak bir bilemedim ben. Ee, çünkü çok kaygan
evet, el, ben de onu söyleyecektim. Elden kayar gibi sanki böyle.
direksiyon. Evet, yani hani yüksek süratlerde keskin bir viraja girdiğiniz zaman tepkisi ne olur bilmiyorum.
Hı hı.
Ama onun harici şehir içi tabii de kullanımda çok rahat bir direksiyon. Yani kayması falan insan çok hoş bir his yaratıyor insan.
Aracın teknik özelliklerinden biraz gücünden bahsedelim. Ee, torku, beygiri, motoru nedir yani?
Araç hibritli bir araç.
Evet.
Evet.
Onun haricinde üç bin beş yüz motor, benzinli motoru var üzerinde.
Hı hı.
<coughs> Hastayım, kusura bakmayın.
Aynı şey.
Ee, araç dört yüz yirmi beygir
Ben
Hı hı.
güç üretiyor. Ee, ciddi anlamda kuvvetli bir gücü var.
Evet evet.
Ee, tork olarak torkunu tam bilmiyorum. Ee, çünkü dyno'ya çıkması gerekiyor. Yani bizi aldığımız zamanki listede tork olarak belirtilmemişti.
Hı hı.
O yüzden torkunu bilmiyoruz. Sadece beygir olarak biliyoruz. dört yüz yirmi tor-, şey, beygiri var aracın.
Sonuçta Türkiye'de tek olduğu için.
Evet, Türkiye'de tek bir araç.
Hı hı.
Ee, onun haricinde
Yakıt tüketimi.
yakıt tüketimi şöyle, hibritli halindeyken e, Lexus şöyle bir şey diyor. Gidebildiğiniz yere kadar gidebilirsiniz diyor.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde size burada menzil göstermiyor. Bazı hibritli araçlarda onu gösteriyor.
Evet.
Bu araçta o yok.
Tabii yolunu bulmak lazım.
Yolunu bulduğunuz sürece evet, istediğiniz kilometreye çıkabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, benzinli haliyle yakan bir araç. İster istemez çünkü üç bin beş yüz motor var üzerinde.
Evet.
Ama onun haricinde yani altmış kilometreye kadar hibritli bir araç. Zaten Türkiye'nin veya Türkiye'de İstanbul'da şehir içi zaten ne kadar hız yapabiliyorsunuz.
Yani ya, maalesef.
Tabii ki maalesef.
Maalesef de demeyeyim yani. Hız yapmak da hoş bir şey değil de.
<laughs> Evet. Tam gazlamayın arkadaşlar.
Evet.
Bunu buradan Uyaralım.
Evet, araç biraz sert ya.
Sert.
Biraz hissi, evet.
Evet.
Süspansiyon olarak sert bir araç.
Arkadaşlar aracın e, baş diz mesafesi de gayet iyi standartlar altında. Bunun zaten çekimleri yapıldı. Şimdi araya girer. E, gerçekten yani tavan yüksekliği ve e, ön koltukla arka koltuk arasındaki mesafe çok iyi. İdeal zaten bu büyük araçlarda genelde iyidir zaten. İdeal seviyede diyebilirim. Onun haricinde e, donanımlarla ilgili biraz daha bilgilendirirsiniz bizi. Seviniriz.
Şimdi araçta kör nokta uyarı sistemi var.
Evet.
Evet, kör nokta asistanı var. Geri görüş kamerası var.
Hı hı.
Ee, ayrıyetten Lexus'a gidip açtırdığınız zaman ekranda e, borsadan tutun e, istediğiniz her şeyi öğrenebiliyorsunuz.
Yani internet var araçta.
Borsa, benzin fiyatları, her şeyi yap, yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çok geniş ve kapsamlı bir ekran sistemi var.
Evet. Şu an zaten görünen şey çok hoş.
Evet.
Elektriğin motora iletildiği.
Yani ben Range'de bu sistemi görmedim. Range'de yok bu sistem.
Evet. Evet.
İnanılmaz bir geniş bir sistemi.
Hı hı.
Yani her şeyi buradan yönetebiliyorsunuz. Çok güzel bir joystick yapılmış burada.
Evet, çok hoş.
Joystick kullanımı çok rahat. Hiç uzanıp böyle uğraşmanız gerekmiyor. Direktman elinizin altında.
Ekran uzakta zaten.
Ekran uzakta. Evet.
Bayağı uzak.
Burada tık tık araba kullanırken hiç orayla oda-, odaklanmadan her şeyi halledebiliyorsunuz.
Hı hı.
Gerçekten harika arkadaşlar.
Şey var, start stop var araçta.
Stop.
Aynı şekilde elektrikli koltuklar var. Isıtma soğutmalı koltuklar var. Hafızalı koltuk aynı zamanda elektrik yanında.
Hafızalı koltuk.
Ee, onu da zaten hemen bir fotoğraf var, çok hoş. O da arada girsin.
Araç çalıştığı anda direkt kendi modelini koltuk hemen şey yapıyor. Sürücü koltuğu direkt kendi modeline geçiyor.
Evet, araçtan kapadığınız zaman da inişiniz rahatlasın diye en arkaya kadar alıyor.
Ayarladığınız şekilde.
Evet.
Daha rahat bir iniş yapabilmeniz için.
Peki donanımla ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey yoksa güvenliğe geçeceğiz.
Şu an o- otomatik vites var. Zaten malum. Bahsettik yani şu an.
Malum zaten.
Devir göstergemiz yok.
Devir göstergemiz yok.
Evet, araç
Evet, değişik bir şey gerçekten. Değişik bir özellik.
Bu büyük ihtimalle hibritli olduğu için devir göstergesi yok.
ama hibrit onun da
Yani araç evet çok seri vites atışları var. Ama siz bunun devir göstergesini göremiyorsunuz.
evet.
Yani insan bir bakıyor ama baktığı yerde onu göremiyor.
Hı hı. Yok.
<laughs> Öyle bir problem var.
Ekonomide, power'da ne nerede acaba?
Peki bu bunu acaba bir e, eksiklik olarak mı söyleyebiliriz yoksa iyi bir şey mi yani bir kullanıcı olarak? Yağız sana sorayım.
Yani bu bana kalırsa bir mühendislikle alakalı bir şey. İyi bir şey mi? Kullanın, yani benim için iyi bir şey değil. Ben devir göstergesini görmek isterim.
E tabi insanlar alışmış zaten bu zamana kadar.
Evet, ama onun haricinde e, yani Lexus'u bilen adam için iyi bir şey bence.
Evet, olabilir.
Çünkü hani Türkiye'de zaten çok Lexus tutulan bir araç değil.
Hı, yeni yeni başladı daha.
Yeni yeni piyasaya giren bir araç.
Hı? Ya bayi yoktu sanırım.
Ee,
Distribütör yakın zamanda geldi.
evet, o şekilde.
Hı hı.
Zaten bu araç Türkiye'de tek emsali yok. Sadece yeni makyajlı kasaları geldi. Onları da zaten direktman Lexus bayi olarak getirdi.
Evet.
Yeniler Türkiye'de.
Evet, biz bunu çok komik bir hikayesi var. Aracın sahibinin, benim çok yakın bir arkadaşım. Babası Amerika'ya gittiği zaman gösteriyorlar bu aracı. Ee, bir kere tur atıyor. Yaklaşık bir beş dakika falan.
Beğenip alıyor herhalde.
Beğeniyor. Diyor ki ben bu aracı Türkiye'de kullanırım.
Hı hı.
Ve öyle arabayı buraya ithal ettik biz.
Amerika'dan Türkiye'ye arabayla mı gelindi?
Öyle bir imkan yok.
Evet. E,
Şey yazdı, C Y.
güvenlik şu yani esprileri de geçersek güvenlikle ilgili bilgilendirirseniz biraz da.
Güvenlik olarak kör nokta asistanı var bu araçta.
Onu da demiştik. Airbag var. Aynı zamanda direksiyon airbag'i, diz airbag'i, aynı şekilde bu yanda e, perde hava yastıkları var. E, araçta zaten yeterince güvenlik donanımı mevcut.
Evet.
Araç zaten çok ağır bir araç.
Evet, ha-, hantal görünüyor.
Yani ee, Allah korusun kafa kafaya çarpışmak istemeyeceğiniz bir araç.
Hı. Evet. <laughs>
Çünkü yani büyük ihtimalle vurduğunuz zaman o aracın içinde yürüyebilen bir araç. Hem ağırlık olarak hem de şasisinin üretildiği şeklinden dolayı.
Evet.
Kuvvetli ve yani insan çok güven veren bir araç. Çok yüksek bir araç değil.
Evet. Hı hı.
Evet. Ama e, bir Range Rover kadar, bir Mercedes G kasa kadar güven veren bir araç.
Hı hı.
O çok güzel bir şey bence. O
Evet. E, şimdi bir tam gaz klasiği olan e, bir gazlama, yani bir aracın gücünü test etme olarak görebiliyor muyuz Yağız Bey?
Önümüze görebiliriz. Neden görmeyelim?
O zaman görelim. Bir düzlüğe çıkalım da hemen.
Ben şimdi bir düzlüğe çıkalım.
Bir gazlayalım.
Güzel yapmışlar.
Allah.
Güzel gidiyor bayağı.
Kerasımıza dayanamadı. Orayı bipleyin abi. Yapıyorlar.
Aynen.
Çeksene sağa. Şu kameranın şeyine bakayım.
<laughs> Ya gazlama bir de.
Teknik bir hata.
Evet. E, şimdi Nafi arkadaşımız aracı aldı. Devraldı Yağız arkadaşımızdan.
Evet.
Bir de o deneyimleyecek. Bakalım o, o neler söyleyecek araçla ilgili. İlk düşüncelerini alalım. Direksiyona geçtin Nafi.
Araçta yine bahsettik zaten. Hani ses yok.
Araçtan bahsettik.
Hani boşta gidiyor gibi hissediyorum şu an kendimi arabayı.
Evet.
Ee, direksiyon gayet yumuşak şu an. Araç sportta mı bıraktık?
Yok, normal.
Normalde. Ee, direksiyon gayet yumuşak. Sportta ben deneyimlemedim. Sportta sertleşiyor değil mi Yaz?
Sertleşiyor.
Yani gayet güzel bir araç.
Tabii ki bir B kasa Mercedes kullanıcısı olarak senin için bir yüksek bir araba olmalı.
E tabi tabi. Evet. Bayağı yüksek geliyor.
Gerçekten yüksek.
Buradan dönüyorum.
Dönebilirsin.
Buradan bir dönüş yapalım.
Aynen.
Onun haricinde başka bahsetmek istediğim bir şeyler var mı bizlere?
Yani şu an manevra kabiliyeti, bence buradan döndük, onu bahsedeyim. Manevra kabiliyeti de çok güzel aracın.
Aracın genişliğine göre,
Bayağı iyi manevra alıyor. Evet. Hani araç önden ileri bayağı şey, e, motor kısmı uzun.
Uzun ya.
Aha, yani araç uzun tamamen. Manevra kabiliyeti de çok güzel. A- aynısı Range için de geçerli. Range de çok büyük araç. Onun da manevra kabiliyeti güzeldi gayet.
ama şu anda Lexus'u çekiyoruz. Başka araçların reklamını yapmıyoruz şu an.
Ya, ama karşılaştırmamız gerekir.
Ama yine de şuradaki linkten Range Rover videomuza da ulaşabilirsiniz.
Teknik arızalar yakamızı bırakmıyor. Bugün var bir şey.
Evet, güvenlikler tarafından engelleniyoruz.
Aha. Ya, az önce yine bir ufak bir küçük dubaya vurduk. Ben yalnız ters yolda ilerliyorum ya.
Evet.
Baya, ben de bilmiyorum.
Neden bilmiyorum ama.
Bir şeyler var üzerimde ya bugün. Hastayım bir de. Aklım çalışmıyor herhalde biraz.
Böyle şeyler olabilir. Maksadı gayemiz şu an aracı tanıtmak.
Yani bilmiyorum artık ne kadar tanıttık. Bence artık yavaş yavaş sona gelelim. Ee, fazla uzatmanın lüzumu yok.
Kapanışa geçelim. Hı hı.
Ee, bizim eksiklerimiz olabilir. Bunları bize belirtirseniz beğenir, seviniriz.
Ee, yorumlarınızda lütfen eksiklerimizi de belirtmeyi unutmazsanız seviniriz. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Tam gazdan sevgilerle.
Evet, görüşmek üzere.